Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, şimdiye kadar isim, isim cümlesini, fiil cümlesini, bir de isim cümlesinden fiil cümlesine dönüştürmeyi öğrendik. Bu dördüncü ünitemizde de tümleçleri öğreneceğiz. Tümleçlerin ilki nesnedir. İsim cümlesinin müptedadan, müpteda ve haber, temel öğe müpteda ve haberden oluştuğunu biliyoruz. Fiil cümlesinin de aynı şekilde temel öğe dediğimiz fiil ve faili olduğunu biliyoruz. Peki nesne, düz tümleç, neden buna düz tümleç denilmiş? Aslında tümleyicidir. Yani cümlenin manasını tamamlayıcı olduğundan dolayı kendisine tümleyici, sonradan tümleç diye dönüştürülmüş. Çünkü biz o nesnenin, o tümleyici dediğimiz, tümleyici dediğimiz tümlecin sayesinde cümlenin ne demek istediğini anlayabiliyoruz. Diyorum ki ketebe aliyyun, Ali yazdı ya da Aliyyun ketebe. İsim cümlesi olarak Aliyyun ketebe. Bu cümle yazdı diyoruz da neyi yazdı? Orada bir boşluk var, bir anlamsızlık var. Yani muhatabın zihninde tamamlanmaya ihtiyaç duyulan bir bilgi var. İşte o bilgiyi ne sayesinde tamamlıyoruz? Nesne sayesinde tamamlıyoruz. Yani mef'ulun bih olarak biz bunu isimlendiriyoruz. Mef'ulun bih sarih var, bir de gayri sarih var. Bizim burada nesnede öğreneceğimiz en çok dikkatimizi çekecek olan mef'ulun, bu nesnenin mef'ulun bihi sarih olması. Mef'ulun bihi sarihi müteaddi olan fiiller alır. Eğer gayri sarih ise lazım olan fiiller alır. Onu ileride gö- göreceğimiz için fazla detaya inmek istemiyorum kardeşlerim. Ama bizim burada nesne deyince aklımıza ilk gelen şeyin, düz tümlecin çağrıştırdığı ilk şey mef'ulun bih sarih olduğunu tekrardan ifade edelim kardeşlerim. Şöyle bir şema üzerinden sizlere göstermek istiyorum.
Nesnemiz tümleç, yani düz tümleç. Şöyle göstereyim. Düz tümleç. Çünkü dolaylı tümleç de var. O yüzden buna düz tümleç denilmiş. Daha çok i ekini alan kelimeler için, nesneler için, tümleçler için düz denilmiş. E, den, a hali gibi nesnelere de dolaylı tümleç deniliyor. Bu nesnemiz i halini alıyor. Ve Arapçadaki karşılığı mef'ulun bih'tir. Mef'ulun bih sarih de diyebiliriz. Burada isim cümlesinin temel öğesi müpteda ve haberdir. Fiil cümlesinin temel öğesi de fiil ve faildir. Burasını görmeyelim. İşte bu müpteda ve haberin tamamlanmaya ihtiyacı var. Diyorum ki er-raculu ketebe. Adam yazdı diyorum. Ama neyi yazdı? Kime yazdı? Biz bu tür malumata sahip değiliz. İşte bu tür malumata sahip olabilmemiz için bizim nesneye ihtiyacımız var. Yani yazdı derken neyi yazdı? İşte o neyi burada göstereceğiz. Neyi, kimi ama öznesi belirlenmiş yükleme. Mesela burada öznesi raculdür. Adam yazdı diyorum. Sonra neyi, kimi sorularını, ne sorularını soruyorum. Neyi yazdı, kimi yazdı, ne, neyi, ne yazdı? Bu tür sorulara gelen cevap işte onu nesne, onu nesne olarak karşımıza çıkartıyor. Diyorum ki adam yazdı fiil cümlesinde adam neyi yazdı? Eğer kimi ise daha çok düşünen varlıklar için, insanlar için kullanılır. Neyi cansız şeyler için, ne de el takısını almayan nesneler için kullanıyoruz. Diyorum ki ketebe er-raculu, adam yazdı Ahmet'e. Adam Ahmet'i yazdı. Sonra bu kiminin cevabı? Neyinin cevabı? Ketebe er-raculu er-risalete. Mektubu yazdı. Ne sorusunun cevabı ise yüklemi, bak öznesi belirlenmiş. Eğer bir özne belirlenmediği halde biz ne sorusunu soracaksak bazen bize bizi nes, bizi özneye götürebilir. Belli olmayan bir cansız özneye götürebilir. Bu sebeple oraya dikkat edelim. Çünkü ne daha çok cansızlar için kullanılır. Bir de belirli olmayan nesneler için kullanılır. Ketebe er-raculu risaleten. Adam ne yazdı? Soruyorum. Adam, bak öznesi belli. Adam ne yazdı? Mektup yazdı. Mektubu demiyorum. Adam mektup yazdı diyorum.
İşte tamamlayıcı özelliğine sahip olan nesnemiz budur. Nesnenin harekesi şimdiye kadar malumunuz müpteda haberin merfu olduğundan bahsettik. Gördüğünüz gibi merfudur, ötreli. Ketebe fiil cümlesi fiil fail cümlesinde de failin ötreli yani merfu olduğunu söyledik. Tabii ki genel ismi genel manada, mutlak manada merfu diyoruz. Fakat bazı kelimelerde müpteda ya da haber olsun, fail olsun biz onun merfuyetini nasıl ötre olarak gösteriyoruz? Kimi zaman daha önceki derslerimizde görmüştünüz. Elif ve nunla gösteriyoruz. Bazen vav ve nunla gösteriyoruz. Onun cinsine göre değişiyor. Bizim mef'ulun bihte öğreneceğimiz buradaki nesnemiz merfu olarak gelmiyor, mensup olarak geliyor. Müfret kelimelerde bazen çoğul da olabilir. Onu ileride göreceğimiz için detaya inmeyelim. Şimdilik basit manada üstün olarak mensubiyet alameti üstündür, fethadır. Bunlar asıldır. Yani ötreli olması, efendim cer olması yani esre olması, üstün olması bunlar irabın temel, asıl, asıl ifadesidir. O asılların üzerine ileride bina edeceğimiz işte elif nun var, vav nun var. İşte nasb olduğunda nasıl gelir, elif nasb olduğunda elif olması, ref olduğunda vav olması, efendim cer olduğunda ya'nın olması, biz onu ileride göreceğiz. Ama temel olarak merfu dediğimiz zaman aklımıza ötre, nasb dediğimiz zaman üstün ve mecrur dediğimiz zaman da esre gelsin şimdilik. Mef'ulun bihin de mensup olduğunu, mensup olduğunu unutmayalım. Nesnemiz üstündür. Diyorum ki ketebe raculu Ahmede. Ahmede gayrimusarrif olduğu için Ahmede dedim. Ahmeden demedim. Ketebe er-raculu er-risalete. Bakınız er-risalete. Cins isim olup elif lam takısı geldiği için tenvin getirmedim. Ketebe er-raculu risaleten. Cins isim, cins isim olup elif lam takısını almadığından dolayı risaleten şeklinde söyledim kardeşlerim.
Şuna da değinelim. Peki nesneyi kim alabilir? Ne alabilir? Sadece fiil cümlesi mi olması lazım? Yani nesne deyince tamamlayıcı, aklımıza ilk gelen bir fiil cümlesi nesneye ihtiyaç duyuyor. Malumunuz müptedanın temel, isim cümlesinin temel öğeleri müpteda haberdir. Fiil cümlesinin temel öğeleri fiil faildir. Bu fiil cümlesinin tamamlayıcı olan kısmına da tümleç, tümleyici, tümleç, nesne, mef'ulun bih, mef'ulun fih öyle devam ediyor. Şimdilik biz buradayız, mef'ulun bih'teyiz. O zaman bilmemiz gereken mef'ulun bihin, nesnenin sadece buradaki fiil cümlesine gelmeyeceği, aynı zamanda fiil cümlesinin olabileceği isim cümlelerde de da isim cümlelerde de mef'ulun bih gelebilir. Diyoruz ki isim cümlesi müpteda haber. Bu müpteda, bu da haber. Haber kısmında burada ifade ettiğimiz gibi isim cümlesinde nesne nasıl geliyor? İsim cümlesi fiil cümlesine dönüştürülebiliyorsa, ki isim cümlesinden fiil cümlesine dönüştürmeyi önceki derslerimizde üçüncü ünitede gördük. Dönüştürülebiliyorsa demek ki o haber, o yüklem, o fiil ne alabiliyor? Nesne alabiliyor. Tabii ki illa fiil olması gerekmiyor. İlla fiil olması gerekmiyor. Bazen şunu kısaca şunu da ifade edebiliriz aslında. Fiil cinsinden bir eylemi bildiriyorsa, iş, oluş bildiriyorsa o da aynı şekilde mef'ulun bihi alabilir diyebiliriz kardeşlerim. O zaman bu cümleye er-raculu ketebe Ahmede, er-raculu ketebe er-risalete, er-raculu ketebe risaleten şeklinde de cümleyi kurabilirim. Bu durumda bu müpteda oluyor. Ketebenin faili nedir diye sorduğumuz zaman er-raculudur demeyeceğiz. Ketebe faili huvedir. İçinde gizli huve zamiri nereye dönüyor? Er-racule dönüyor. Peki tamam. Nesnesi Ahmede'dir ya da er-risaletedir ya da risaletendir. Niye? Çünkü haber kısmımız iş, oluş bildiren ya da şöyle diyelim fiil cümlesi olduğu için bu da aynı şekilde nesneyi alabildi diyoruz. Önemli bir not daha. Mef'ulun bih nasıl ki müpteda ile haber arasında bir uyum söz konusuysa, fiil ile fail arasında bir münasebet var ise biz bu münasebeti nesne için aramıyoruz. Müptedanın haber ile arasındaki uyumu, fiil ile fail arasındaki uyumun aynısına biz mef'ulun bihte bakmıyoruz. Mef'ulun bih Nes, mef, belirtili de olabilir, belirtisiz de olabilir. Yükleyeceğimiz manaya göre. Aynı şekilde müennes de olabilir, müzekker de olabilir. Çoğul da olabilir. Hiçbir öncekine sonrakine bir alakası yoktur. Fakat bu mef'ulun bih dediğimiz nesne eğer ki bir sıfatın mevsufu ise bu durumda kendisi ile arasında bir sonraki ünitelerde onu da göreceğiz. Yani bir isim tamlamasıysa, isim tamlamasında tabii ki arama söz konusu değil. Bir sıfat tamlamasıysa, özellikle sıfat tamlamasını ifade edelim. Sıfat tamlamasıysa tabii ki kendi o grup içerisinde uyuma bakılır. Fakat öncekileri ile birlikte fiil, fail gibi, müpteda haber gibi kendi arasında bir uyum söz konusu değil. Ama kendi içerisinde bir öbek ise, sözcük öbeklerinden sıfat öbeği ise, yani sıfat mevsuf meselesi ise tabii ki uyuma bakılır. Ama öbek değil, mutlak kendi başına gelmiş. Bu durumda herhangi bir şeyle uyumu söz konusu değildir kardeşlerim. Bugün de öğreneceğimiz ekstradan fiil, fail, malumunuz fiil ve fail cümlesi aynı şekilde hani isim cümlesi dedik de bu isim cümlesi, pardon bu fiil, burada fiil cümlesi dedik ya, bu isi, bu fiil cümlesinin aynısı isim cümlesinde de olabilir. Hani yüklem kısmında, yüklem kısmı fiil cümlesinden oluşabilir. Bunu bunu biliyoruz. Bu fiil cümlesi isim cümlesinde haber kısmında olsa bile yine şu detaya girebiliriz. Fail, fiilimiz, failimiz arafe er-raculu. Adam tanıdı diyoruz. Bu mef'ulun bihimiz özel isim olabilir, cins isim olabilir. Cins isim olurken iki kısma ayırıyoruz. El takılı olması, bir de el takısız olması. Özel isimse malumunuz eliflam getirmiyoruz. Eliflam getirmediğimiz halde ona belirtili diyebiliyoruz. Bak, belirtili ifadesini kullandım. Belirtili nesne de bizim işimize yarayacak. Manaya verdiği, manaya o yük, kelimeye, nesneye yüklediği mana değişiyor çünkü. Özel isim saciden, aynı şekilde er-raculuya mesela diyorum ki arafe er-raculu, adam tanıdı. El kaleme, adam ka- kalemi tanıdı. Ya da diyorum ki adam arafe er-raculu er-racule, adam adamı tanıdı.
Adamı, bakınız özellikle ı, i eki. Bir de i, ı, i, ı eki var. Buraya geleceğiz. Diyorum ki adam Sacid'i tanıdı. Sacid özel isim olarak kullanacağız. Yoksa secde eden, secde eden tanıdı şeklinde değil. Sacid'i tanıdı diyoruz. Burada cins isim olduğunda arafe er-raculu elif lam takılı olduğunda arafe er-raculu er-racule elif lam takısı mana nasıl oluyor? Adam adamı tanıdı. Elif lam takılı olduğu için oradan belirtiyorum. I, i. Yani elif lam takısı olması, elif lam takısının nesnede olması tercüme ederken I, i sesini verdiriyor ona. Yani elif lam takısız ise onu belirtiyoruz. Yani oradaki I ve i, i ve i'nın olması onun belirtili ya da belirtisiz olduğunu gösteriyor. Diyorum ki Ra'aytu raculen. Adam gördüm diyorum. Ra'aytu, bakınız ra'aytu, ra'a fiildir. Tu faildir. Soruyorum ne, kimi, neyi? Adam olduğu için o zaman neyi sormuyorum. Kimi sordum? Kimi gördüm? Kimi gördüm? Eğer ki kimi, bakınız. Kimi gördüm? Er-racule, adamı gördüm diyorum. Burada elif lam takısı olduğu için adamı diyorum. Fakat eğer ki bu şekilde elif lam takısız ise adam gördüm diyorum. Hatta bir adam gördüm. Kimi gördüm? Bir adam gördüm. Burada elif lam takısı olması buradaki ı sesini getirdi buraya. Bazen ı, bazen i. Türkçedeki son heceye göre bunu ayarlıyoruz. Bu ilk formülümüzde <clears throat> genel manada durumu izah ettik. Bizim öğreneceğimiz şimdilik, yani bu dersimizde özel isim, özel isim, mef'ulün bihin özel isim olarak gelmesini öğreneceğiz.
Şimdi de örneklere geçelim. Galebe sadikun raşiden. Özel isim bu da. Sadık, Reşidi, bak Reşidi diyor Türkçe'de. Tercüme ederken demek ki bu belirtili, belirtilidir. Raşid özel isim olduğu için elif lam takısını getirmiyorum. Raşiden diyorum. Adam, pardon, Sadık Reşid'i yendi. Hatice Muhammed'i seçti. İhtarat Hadicetu Muhammeden. Hatice Muhammedi, bakınız Muhammedi diyor. Özel isim olduğu için Muhammedi denilmiş. Öğretmen Meryem'i övdü. Diyoruz ki mesela şuna da değinelim. Sadık yendi. Sadık kimi yendi? Yani orada bir soru işareti var. Cümle tam değil. Tamam, temel öğelerimiz bu ikisi olabilir. Fakat tümleyici dediğimiz, nesne dediğimiz Raşiden onu cümleyi tamamladığı için manasal olarak Raşiden mef'ulün bihtir diyoruz. Mef'ulün bih sarihtir. Niçin mef'ulün bih sarih? Çünkü <clears throat> bir fiil müteaddi ise, yani başka bir harfi cere ihtiyaç duymaksızın direktmen o nesneyi alabiliyorsa ona mef'ulün bih sarih diyoruz. Şimdilik bu kadar. Daha da detaya inmeyelim. Bu kadar kafi gelir. Hatice Muhammed'i seçti. İhtarat Hadicetu Muhammeden. İhtarat seçti. Hatice seçti. Kimi seçti? Bak kimi seçti soruyoruz. Muhammeden. Kimi yendi? Raşid'i yendi. Öğretmen Meryem'i övdü. Medaha el muallimu. Önce bir öznemize bakıyoruz. Muallim. Öğretmen övdü. Öğretmen kimi övdü? Bak soruyoruz. Kimi övdü? Şimdi diyeceksiniz niye kimi soruyorsunuz? Çünkü nesnede yani fi, failden sonra baktığım kelime ki nesne hemen failden sonra geliyor. Sıralama öyledir. Fiil. Fail, mef'ul. Bu şekilde Meryem'e. Evet diyeceksiniz ki şimdi niçin kimi sorusunu soruyoruz? Nesnede failden hemen sonra gelen kelimeye bakıyoruz ki bir özel isim, daha doğrusu bir, yani bu nesne dediğimiz bu bir şahıs olduğu için bu fiile failimizle birlikte soruyoruz. Öğretmen övdü. Kimi övdü? Bak kimi övdü? Şahıs, şahıs olduğu için, şahıs ismi olduğu için Meryem'e, Meryem'i övdü diyoruz.
Selim, fakat burada Meryem yerine normal bir şahıs değil de bir cins isim olmuş olsaydı, öğret, öğretmen şehri övdü. O zaman kimi diye sormayacağım. Ne soracağım? Neyi övdü? Şehri övdü. Medha el muallimu medinete. El medinete. Bak el medinete diyorum. Niye? El medinete demesem o zaman şeh, şehri eğer el medinete demesem öğretmen bir şehir övdü. O zaman o şehri şeklinde sondaki i'yi söylememiş olacağız. Selim Halim'i sever. Yuhibbu Selimun Haliden. Pardon, Halimen. Failimiz, nesnemiz. Soruyoruz. Önce özneyi, özeki özne zaten bellidir. Selimun. Onunla birlikte soruyoruz. Selim seviyor ya da sever. Kimi sever? Halimen. Halim'i sever. Ayşe Fatma'yı çekemiyor. Yani kıskanıyor onu. Tahsudu Aişetu Fatimete. Niye Fatimete dedim? Gayrimusarif olduğu için Fatimete dedim. Aişetu failimiz. Faile birlikte soruyoruz fiilimize. Ayşe kimi çekemiyor? Fatimete, Fatima, Fatma'yı çekemiyor. Yargıç Tarık'ı susturdu. Eskete susturdu. El-Kadi. El-Kadi. Normalde kadiyudur. El-Kadiyudur. Fakat o telaffuzu ağır olduğundan dolayı El-Kadiyu şeklinde ağır olduğundan El-Kadi diye okunuyor. Ref halinde. Tam tersi olsaydı mesela Et-Tariku Et-Tariku eskete eskete tarikun el-Kadiye, oradaki harekeyi o zaman vermem gerekirdi. Evet, tekrar ifade edelim. Eskete tarikun el-kadiye olurdu o zaman. Ne nasb durumunda, nesne olması durumunda buradaki harekeyi kendisine belirtiyoruz, gösteriyoruz. Ama elif lam takısı gelip elif lam takısı geldiği zaman bir de ref durumunda failiyet olarak karşımıza çıktığında bu durumda harekeyi vermiyoruz. Eskete el kadi tarikan diye. Evet, nesnemiz bu. Kadı kimi susturdu? Tarikan.
Herkes Kasım'ı tanır. Ya'rifu el cemi'u Kasimen. Herkes Kasım'ı tanır. Herkes kimi tanır? Kasimen, Kasım'ı tanır. Bak dikkat edin, bu örneklerimizde hep kimi sorusunu sorduk yükleme. Aile Zeynep'i bekliyor. Tentaziru el usretu. Aile bekliyor. Kimi bekliyor? Zeynep'e, Zeynep'i bekliyor. Dadı Lamia'yı doyuruyor. El murabbi, el murabbi yut'imu. Dadı kimi doyuruyor? Lami'ate, Lamia'yı doyuruyor. Şehir Muhammed'i karşıladı. İstakbelet el medinetu Muhammeden. Şehir Muhammed'i karşıladı. Kardeşlerimiz, örneklerimiz çözeceğimiz örneklerimiz bunlardan ibaret. Dikkat ettiyseniz tüm bu örneklerimizde, nesnelerimizde hep özel isim gelmiş. Özel isim geldiğinden dolayı malumumuz ne demiştik? Nesne eğer ki belirtili ise bu belirtili elif lam takılı olabilir, özel isim olabilir. Bu durumda I, i sesini veriyoruz. Tarık'ı, Kasım'ı, Zeynep'i, Zeynep'i, Lamia'yı, Muhammed'i hep bu şekilde I ya da i sesini veriyoruz. Bu şekilde nesnenin belirtili olduğunu ifade ediyoruz kardeşlerim. Dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.